Merhaba arkadaşlar, bugün Melon Playground'da efsane bir şey yapacağız. Efsane. Abone olmayı unutmayın. 1 milyon ulaşalım. 100K'ya da ulaşalım. 100K'ya ulaşalım da bu videolar kanalımız büyüyecek. Hadi bakalım. İnşallah ulaşabiliriz. Biz de uzatmadan videoya başlayalım. Ha, bir şeyler mi var bugün? Çın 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 diye bir şeyler geliyor. Allah! Bayağı ses gelmiş bunda da ha. <laughs> Bunun vallahi sesi kısılması yere. Bunu bir kısabilir mi? Bak hala. Bak hala yapıyor bunu. Sus la. Sus. Ali sus bakayım. Sus bakayım sen. Benim su tabancam var. Artık su tabancada her şeyini yapabilirim. Su tabanca. Artık su tabancada bir şeyler yapabilirim. Bup, bup. Kamerayı büyüttüm. Da da. Dan da da da. Yutti du du da ba ba balın bir çiftliği. Yardım, yardım koç, yardım. Yardım koç. Bak sus diyorum. Susmuyor. Bak sana tabancamı çıkar be. Ben bir çocuğum çıktım. Melon çocuk. Melon demek çocuk demek. Melondan her şeye sözdür. Ne oldu ha? Allah Allah. Ne yap? Hop. Ben yapamam.
Ah. Beni bulamaz ki. Aha bulunmuş. Yeee, bozdum bozdum bozdum. Hediye mi geldi bana? Böyle bir su var mı? Ah, kan şundan çıkarttım bunu. Ay. Çok güzel tadına. Hayır, bunu güvenmeyeceğim. Buna asla kanmam. Kanmam asla. Baksana arkamda bir de. Ama biliyordu ama ben biliyorum öyle şeyler. Allah Allah. Kurtardı beni bu. Vallahi kurtardı. Allah Allah. Yandık be. Yandık. Hayır, az önce birisi yapmıştı. Oh. Hatta hala yanıyor. Orada ne oluyor be? Hayır, hem de hala hala yanıyor. Önce gitmiyor muydun? Gözyaşlarım geldi. Işınlandım, o benim NPC. Ya NPC diye bir şey yok. Tokat tekme. Vaa, ne yaptın be? Olsun. Gel hadi. Ulan şöyle. Bir daha konuşmak istiyorum, tamam mı? Tamam mı dedim ha? Hayır, sana çok şey yapmayacağını söz verdin. Ha? Tamam, doğru. Havada kardeş. Sen ne yapıyorsun orada da? Hayır, gel buraya. Kaçıyor. Aa! Tamam. Tamam. Tamam, sen güçlüsün. Anladım anladım anladım. Ay, anladım ya. Ne yapacağım ben bu sırada? Demek Apple'lı. Aa! Dokunma. Asla kanmam. Sen katilsin. Anladın mı? Ninjayım ben. Ben ninja ustasıyım.
Benim aldı. Benim aldığım sıvı. Ya ne oldu? Ben bunu almıştım. Almıştım. Kızarmış. Ruhum var. Bu ne be? Vallahi çok üzüldüm. Her yeri kıpkırmızı. Bayağı üzücü. İnşallah boyayabilirim. Bu dünya güçlü olabilir. Ha ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha. Ha ha. Ne oluyor?